30 bin kilometrede fiyatını göremedim. İşgören Otomotiv'di. İşgören Otomotiv yazıyordu. İlanlarda varsa bakabilirsiniz. Sol üst köşeden takip etmeyenler takip ederse bir de beğeni artırabilirseniz sevinirim arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin. 5K beğenimiz olmuş. B8 Passat'a geçiyoruz. Linea bunun hemen önünde var. Buradan Linea'ya geçebiliriz. B8 Passat abi. Dizel. Cam tavan yok. Comfort Line. Impression mı? Açıkmış abi. Manuelmiş ya. 6 ileri manuel şanzıman var arkadaşlar. Trend koltukları var da konfortlarda da bu koltuk var. <coughs> Dijital klima yok. Analog klima var. Trend abi. Fonksiyonel direksiyon. Standart Passat göğüsteki Passat saati. Oradan Passat olduğunu biliyoruz. Yeni kasalarda oraya Passat olduğunu unutursunuz diye Passat yazıyorlar abi. Ön arka park sensörü var. Sis farları açık. Zaten sis farlarını söylemeye gerek yok. Sis farları hepsinde açık geliyor da. Manuel daha iyi. Yani yükleneceksiniz arabaya. Ben kendim kullanmak istiyorum. Hızlı. Ha 1.4 TSI'miş ha. 1.4 TSI 150 beygir. Oo ACT. ACT motor. 6 ileri manuel yeni nesil motordur. Araç orijinal 157.000 kilometrededir. 2015 model Passat B8. Aracım kusursuz, masrafsız. Araçta iki değişen 3,5 parça boya var. İki değişen de şuradan kaput çamurluk. Standart her yerde olduğu gibi. Sağ tarafında 2 tam bir yarım. Sol tarafta da 2 tam. Şu da yarımmış. Gerçi şu da yarım. Buna da tam yazmışlar abi. Şu kapıda da söktak varmış. Arka kapıda. Onun da bilginiz olsun. Ağır hasar girilmiştir. 819.000 TL fiyat var abi. Numarası şu, iletişime geçebilirsiniz. 819.000 TL 1.4 TSI 150'lik 2015 model Passat. Dizel dedim. Benzinli çıktı. 1.4 TSI ACT yeni nesil motor 150 beygir olan bir model abi. Kornet'e bakayım, daha sonra Linea'ya bakayım. Çünkü Linea'ya baksam Kornet'i unutabilirim arkada. Kornet'i bir göstereyim abi. Beğeniyi de bir arttırabilirsek sevinirim arkadaşlar. Ahmet hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Kornet'te detay yazacak mı bakalım abi. Yazıyor da işte gözükmüyor. 90'lık Kornet Ford Kornet 2013 model 240.000 kilometrede 510.000 TL fiyat yazılmış abi. 2013 model beyaz çift sürgü Kornet, çift sürgünü şu tarafına görmeden söylemeyeyim de aynen çift sürgü 90'lık hatasız boyasız abi 510.000 TL. Yukarıda da 2012'sine 510.000 TL diyorlardı. O da 200.000 kilometredeydi. Bu 240.000 kilometrede. Hatasız, numarası burada belirtilmiş. Çok abi diyenler var. Bayurfa teşekkür ediyorum. Şehir Gaziantep. Reis Astra 2016 Sedan denk gelince göstereyim abi. Sol üst köşeden takip etmeyenler takip ederse sevinirim. Hatasız boyasız Kornet 2013 model 240.000 kilometrede 90'lık Umut Dursun teşekkürler. Passat'ı gösterir misin? Passat'ı gösterin. B7'ye ne dediler? Ha, dün bir B7 geldi. Dükkana satmaya geldi. 2014 200 bin kilometrede iki parça boyası var. 840 milyar dedi bize. 840 milyar istiyorum dedi. Aşağıya gel başkan. Aşağıya doğru geliyorum yavaş yavaş. 800. Linea'nın lastikleri güzel. Genel görünümü güzel. Çizik müzik ezik vuruk herhangi bir şey göremedim. Füme. Mehmet 38 teşekkürler. Fiestaları göster. Denk gelirse göstereyim. Şu önümüzde bir Polo var. Linea'dan sonra Polo'yu göstereyim. Karşı tarafta bir Doğan var. Doğan soruyorsunuz. Doğan soranlara da gösterebilirim abi. Nerede abi? Yukarıda mı?
Cam tavan.
Cam tavan mı? Çok mu yukarıda?
Ha, biraz yukarıda.
Vallahi yukarı. Bir tane Megane vardı gösterdim. Megane soruyorlardı da. Megane 2 mi Megane 4 mü?
Cam tavan.
Megane 4 cam tavanlı İCON. Kaç model?
2017 İCON Press.
2017 İCON Prestige. Cam tavanlı 200 koltuk ısıtma falan var mı?
Yok, koltuk ısıtma yok, koltuk masaj var.
Koltuk masaj var. 200 hafızalı koltuk var.
Var.
230 bin kilometre 2017.
Hasar kaydı 10.000 parça parça.
Hasar kaydı 10 bin parça parça.
3,5 parça boya var lokal. Kaput tavan bagaj orijinal yanlar.
3,5 parça boya. Yanlarda 3,5 parça boya var. Fiyat ne diyorsunuz?
930.
930 bin TL. Var mı abi Megane 4 isteyen cam tavanlı?
Sedefli beyaz.
Sedefli beyaz cam tavanlı İCON Prestige 930 bin TL. Sorarsanız yukarı doğru çıkarım. Tamam. Eyvallah reis. 930 bin diyorlar abi. Piyasa durdu, alan yok. Aydın. Öf Allah'ın sen Aydın geç kaldın ha. Geçen hafta da gelmedin, kalbim kırıldı. Sen gelmedin diye kalbim kırıldı yani. Sembol Devam. Şu Linea'ya bir bakayım abi. 2010 model Linea. 335 bin TL. Komple boya var herhalde büyük ihtimalle de. Çünkü kırmızılar mırmızılar var şeyde eksperde. Kaputta da değişen var. Göstereceğim yakından. Linea 2010 model 384 bin kilometrede orijinal mi acaba? Ticari çıkması falan var mı? Ticari geçmişi. Bunların ticari olmayanı çok nadir de. 2000 lira tramer varmış. Takas olur. Passat otomatik mi abi? Arkadaki Passat manuel abi. 1.4 TSI 150'lik. Dünkü gelen Passat mı? O otomatikti evet. 1.3 dizel 90'lık. Ticari geçmişi yok diyor abi. Özellikle belirtmişler. Numara burada belirtilmiş. 335.000 TL fiyat var. 2010 model Linea. Boy olarak da komple değil de bagaj yarım, sol tarafta 3 parça orijinal. Kaput değişen harici boya var abi. Eksperini görüyorsunuz. Ekran resmi alabilirsiniz. 335.000 TL. Ha ne olur fiyatta? Kimde abi, sizde mi? Linea. Onlar sahip çıkmadılar. Sizde mi? Son fiyat ne olur? 300 300 325'e kadar abi. 325'e kadar yeri var. Her hafta aynı için kalan yok. <laughs> Abi 325.000 TL son olur. İlgilenenler olsa numaradan iletişime geçebilirler. Gaziantep. Gaziantep'teyiz abi. Şurada Mavi Doğan var. Mavi Doğan mı Şahin mi ona bakalım abi. Linea durumu aynı. Beyaz 270'e bırakırım diyorlar. Evet, otomatik Kia Rio varmış abi. Ona da bakalım yavaş yavaş. Şurada Doğan var. Doğan'a bakalım. Sembol. Sembol olursa gösterelim abi. Sembol 2016 var. 40.000 kilometre düşünürseniz. Hatasız boyasız. 629.000 son. Sunrooflu olan. Passat mı? Nerede sunrooflu Passat? Yusuf Bilmezler. Sunrooflu şey mi? Megane 4. O Megane 4 930 bin lira diyorlardı. İCON Prestige 200 küsür bin kilometrede. Hatasız değil. 3,5 parça yanlarda boyası olan Megane 4. O mu? Aynen Megane. 930 bin lira diyorlardı. Şu yukarıdaymış. 3,5 parça boyalı. JETTA var mı? Var. JETTA var, denk gelirse göstereyim. 93 model. Şahin mi Doğan mı belirtmemişler. Ama düşük göğüs. Jantlar 5 kol çelik jant var. Doğan jantı var. 129.000 TL fiyat yazılmış. Boyası temiz. Komple boyalı olabilir. Numarası burada. 2000 CLİO var mı? Oluyor. Polo'yu göstereceğim. Polo'yu göstereceğim dedik, kaçırdık. Polo'yu gösterelim. Bu şekilde abi. Kapı içlerine bakıyorum, kapı içlerinde. Yani göze gözüken aşırı çürük bir şey yok. Koltuk kılıfları var. Teyip burada abi. Göğüste çatlak patlak, şu kapakta ufak bir şey var. Ama geri kalan temiz temiz duruyor. Bu abi. Eyvallah. Araba senin mi?
Yok. TikTok'ta var. <laughs>
Eyvallah, aynen. Takipçilerimiz bizi takip ediyor valla. 129 bin. Dayı senin mi araba? Motor yürüyen nasıl abi?
Evet abi. Motor bir yerinde bir sıkıntı yok abi.
Şşş.
Taktım bilyası dağılmış.
Değişmesi gerekiyor.
1500 bir lira bir masrafı var. İster ben yaptırırım ister siz bir şeysiniz yani.
Eyvallah.
Fark yok.
Şahin S 94 model komple. Şu karşı tarafta Polo var. Polo'yu göstereyim. C-Max. Soran var. Sembol fiyat ne abi? Hangi sembolün? He, sembolün mi? 629 bin son pazarlıksız. 40 binde daha hatasız boyası 2016 1.5 dizel Joy. Fiorino modelli var mı? Arkadaşlar sos gözden takip etmeyenler takip ederse sevinirim. Takip edenlere teşekkür ediyorum. Takipte kalırsanız daha çok arabaya bakarız. Beyaz Şahin'in fiyatı ne? Bakalım, ona da bakalım. Megane 2 fiyatı. Megane 2'lere de bakarız abi. Kia Rio 1.4 CVVT alınır mı? Valla arabanın durumuna bağlı ya. Boya değişen fiyat. Ne istiyorlar, ne istemiyorlar, masraf var mı yok mu?
Şu önümüzde bir Kia Rio var şu önümüzde bir. Bakarız ona da yani. Abi şimdi Polo'ya bakıyoruz. Polo'da çelik jant var. Önlerde coil, arkalarda soğuk pres var büyük ihtimalle. 1.6 dizelse de tam olur. Sis farları açık, 1.4 tamponu var ama. Bakalım sende mi abi araba? Heh. 1.4 mü 1.6? 1.4 dizelmiş arkadaşlar. 2016 model 1.4 otomatik. Polo 230 bin kilometrede 655 bin TL fiyat var. Araç otomatik vites 1.4 dizel 6000 hasar kaydı var. Masrafsız kusursuz. Comfort Line sessiz motor. Abi boya değişen bir şey var mı?
Boya sadece
Ha gerçi eksper burada, özür dilerim. Boya olarak sol tarafta boya var.
sol tarafında var.
4 parça. Haricinde bir şey gözükmüyor arkadaşlar.
İç panellerinde bir şey yok.
Teknik servis senin numara mı abi bu? Gerçi burada numara yazmıyor.
Yok.
Ha şey, buradaki şeyi kapattın.
Servis
Servis şeyi. Şaselerde, podyelerde, direklerde herhangi bir şey yok, göremedim. Şu numaradan iletişime geçebilirsiniz diyeceğim. Burada numara yazmıyor.
543 259 259 89 46.
543 2 259 89 46. Bu numara abi. 1.4 dizel Polo 230 bin kilometre 655 bin TL. Önlerde coil mi dayı, yayları mı kestirdiniz?
Yok yayları
Ya siz indirdiniz. Arkalarda soğuk pres yapıyorlar. Genelde 1.4 dizel otomatik 2000 kaçtı? 2016 otomatik Polo abi. 655 bin TL. Dayı pazarlık yerin var mı? Ne olur son. Hasar kaydı da bir şey çıkmıyor değil mi? 655 bin yazıyor. Son ne olur abi?
5 yaparız.
55 yazıyor zaten. 655 yazıyor.
50 yaparız.
650. <laughs> Gel abi, araba olmasın. Peki, hayırlı satışlar abi. Memleket Gaziantep'teyiz arkadaşlar. Burası Gaziantep. Şurası Matbaacılar sitesi. Otogarın yukarı tarafına düşüyoruz.
Sitenin hemen dibinde.
Sitenin dibindeyiz. Bak sağ taraf, sol tarafımız Galericiler sitesi.
Araç Akdeniz Oto'da.
Akdeniz Oto'da ilgilenenler de Akdeniz Oto'dan iletişime geçebilirsiniz.
Kampanyada bir korna var uygun.
Nerede abi?
Siyah olan var ya.
Siyah mı?
Bu füme rengi var ya.
Beyaz sende mi?
Bunlar
Beyazı gösterdim de siyahı gösteremedim.
siyah 370 diyoruz, 350'ye kadar bırakırız.
350 bin TL, 370 diyor. 2011. Boya ne var abi? Çift sürgü.
Boya 2 boya 3 değişen var yanlarda. Kaput, tavan, bagajda bir şey yok.
Kaput kaç model abi?
255 binde orijinal. 2011 75 bin City
2011 model Coronet. Arkadaki siyah abi. 2012 zaten, 2013 zaten gösterdik. Arkadaki siyah füme 2011 model 250 bin kilometrede. Kaput tavan bagaj orijinal, yanlarda 2 boya 3 değişeni var abi.
2 boya 3 değişen. 8 bin hasar var.
75'lik çift sürgü 8000 hasar var. 370 bin diyor. 350 bine bırakacak abi. Akdeniz Otomotiv. Akdeniz buralarda gözüküyor mu abi? Şöyle içeride mi?
Ha. Şu sırada abi Doğuş Otomotiv'in olduğu sırada Akdeniz Otomotiv. Gelirseniz memnun oluruz.
Memnun oluruz.
Abim çayımız, yemeğimiz var abi.
Çayımız var, yemeğimiz var, sıkıntı yok. Dışarıdan gelen arkadaşlar üzmeyiz.
Peki. Teşekkürler abi. Abi fiyat 2014 Jetta. 2014 Jetta'lardan. Geçen gün bir 2015 Jetta vardı. HİGHLİNE. Ağır hasarlı. Yanlarda 1,5 parça mı ne boyası vardı. Kilometresi 170 mi 180 binlerdeydi. Güzel fiyat da yani 700 küsür. Nasen Özaltın. Şu an biz alamıyoruz da sen yaz abi. Buradan belki almak isteyenler olur. Ne diyordum? Jetta 725 bin yazıyordu. 700 bine verdiler abi aynı hafta. Bir dakika şu montumu çıkarttım. Şimdi şöyle gölgeden de görüyorsunuzdur. Sabah soğuk oluyor. Ben biraz dolaşıkta terliyorum. Selamlar, Toyota Auris 1.3 motor 2018 model 45 binde alınır mı 750 bin TL'ye? Yakın zamanda Auris'lere bakamadım. 2018 750 bin TL normal geldi ama çok abartı gelmedi 45 binde. Hatasız boyasızsa bence alınır yani. Aha yanına geliyorum Nasen, teşekkür ediyorum. Bora VRS alın. Dayı Bora VRS'yi ne yapacaksın? Gözünü seveyim. 3.2 motor muydu? 2.5 motor muydu VRS'ler? 2.5 motordu herhalde. Ama yakar hem de gitmez abi. O paraya kaç lira diyorlar? Rica ederim. 200 bin neler neler var Tofaş hariç. 200 bine neler var? Bakarız abi. Kia'dan memnun kalır mıyım? Vallahi Kia'dan arabanın durumuna bağlı. Şimdi Kia sorunsuz demek çok mantıklı olmuyor. Kia oluyor, Honda oluyor, Hyundai oluyor. Bunlar genelde sorunsuz arabalar. Ama arabanın hoşafı çıkmışsa, feleğin çemberinden geçmişse, 40 tane takla atmışsa, üstünden 100 tane adam geçmişse o arabaya bir şey diyemeyiz yani. Hangi araba olursa olsun. Yani Kia sorunsuz, kesinlikle sorunsuz diye bir şey yok. Arabanın belki şanzıman masraf zamanı gelmiştir. Şanzıman bakım zamanı gelmiştir. Şanzımanın bakımını yaptırmayıp satıyordur. Şanzıman senin elinde patlayacak veya motor senin elinde patlayacak. Sorunsuz desek yalan olur yani. 2013 model sedan kasa 1.4 1.4 benzinli. Nafer Bostancı, önceki mesajını görmediğim için bir şey diyemiyorum. Jetta 2014 kilometre 250 alınır mı? Hasar kaydı yok. Fiyat ne diyorlar? Yani bir de fiyat otomatik mi, manuel mi, trend mi, trend mi, konfort mu, HİGHLİNE mi? Kia Rio'ya bakıyorum arkadaşlar, mesajlara biraz sonra okumaya devam edeceğim. Son videomdaki detayı görebilirler. 1K takipçi hediye. Bot takipçi attırmak istiyorsanız o arkadaşı takip edin. 1300 bandından güzel Süper B alınır mı? Alınır hocam. 2018, 2017, 120-130 bin kilometrelerde stil paket cam tavanlı Süper B'ler var. Hatasız boyasız stil paket cam tavanlı Süper B'ler var. Kia Rio 2011 model 270 bin kilometrede otomatik. Numarası belirtilmiş, 400 bin TL fiyat yazılmış. Niye abi? Polo fiyatı yazmışlar. Golf fiyatı yazmışlar.
Niye? Otomatik. Kia Rio 400.000 TL, boya değişen bilmiyoruz. Dacia Duster isteyene atas fiyatı 218 geç. 94 model kırmızı Şahin mi Doğan mı dayı?
Muayene 18 saat önce yapıldı. 18 saat önce Doğan S. Ateş kırmızısı.
0. Ateş kırmızı Doğan S var abi. 94 model. Sadece 18 saat. Dün yaptırdınız o zaman dayı. Dün yapıldı muayenesi. Muayenesi evet 185.000 TL. 94 model. Ateş kırmızısı. Muayeneden geçmiş. Dip basık 6 kol çelik jant var. Audi'ye bakıyorum abi. Audi'ye bakacağım bir dakika dur. Audi 2.8 2.8 A6 V6 2001 model. 427.000 kilometrede. O ses şuradan geliyor abi. Şu arkadaştan. Osmaniye plaka. Numarası en üstte, şanzıman, motor, yürüyen yeni. 375.000 TL fiyat varmış. Numarası en üstte. Sunrooflu A6 2.8 motor V6. Bir dakika abi, bir uyarı geldi. Uyarıyı yapıyorum hemen. Demek ki bir saati geçtik. V6'ya baktık mı abi? Baktık. Bir çay içme zamanımız gelmiş. 300 kişiye düştük zaten. Toplam 21K. 55 dakika olmuş ya, yok. Bir dakika abi ya, şöyle karşıya geçebilsem. Neydi dayı bu ya? 2.8 A6 2001 model abi. 427.000 kilometrede 375.000 TL fiyat yazılmış. Abi sunrooflu A6. Şöyle dışarıdan göstereyim. Gaziantep. Citroen'i. Sunrooflu A6. 2001 model. Mercek farlar, far yıkamalar mevcut. Hatasını, boyasını, değişenini bilmiyoruz. 2001 model 375.000 TL fiyat diyorlar.
Koridora tuşke.
2.8 motor. 400 küsür bin kilometre, 425 bin kilometre. Tofaş ne kadar? Tofaş'a 198.000 TL diyorlar abi. A6 konforunu 2.8 motorla yaşamak isterseniz abi. Sunroof, deri koltuklar, şurada hafıza, sağ tarafta da hafıza var. Allah'ını seveyim. 2.8 A6 ya. Şurada tuşların bazıları çalışmıyor ya da dışları kırılmış, çalıştırabilirseniz güzel olur. Otomatik Android ekran, dokunmatik ekran var abi. Şurada soğutmalı torpido ve kilitlenebilir torpido. Fonksiyonel deri direksiyon.
2006'nın konforunun zirvesi abi. Şu yanlar deri. Usta bunu tamirciler ancak. Ya da tamiri seven arkadaşlar da alabilir. Konforunu. Şimdi arabada masraf bir şey yoksa niye sadece tamirciler alsın? Buralar da deri abi. Şuralar sert plastik ama güzel. Açılır gözleri var. Şurada küllük açılır kapanır. Arka taraf yine deri. Koltuk ısıtmalar var abi arka tarafta. Klima menfezlerini zaten söylemeye gerek yok. Makam perdeler var. Fluence'de de geliyor bunlar. Bunlar Fluence'de geldiği için bunları çok ben şey yapamıyorum yani. Sevemedim yani. <laughs> Arkada şey var abi. Perde var. Açılır kapanır perde. 2.8 motor. Geri görüş kameralı. Önde park sensörü yoktu. Arkada park sensörü var. 2001 model A6 abi. Şuradan C Elize ve Sembol'e geçiyorum. Bakalım C Elize. C Elize soranlar vardı. Citroen'i göster. Citroen gösteriyorum. Yarasa ayna kapakları ekstra. Araba açık. Koltuklarda deforme var mı yok mu? Görüyoruz. Yok. Direksiyon kılıfı yeni. 4 cam otomatik. Kontrollerini şuradan yapıyorsunuz. 5 ileri manuel şanzıman. Analog klima var. Bluetooth bağlantısı teypten yapabiliyorsunuz abi. Yol bilgisayarını yine teypten kontrol ediyorsunuz. Devam ediyorum. İçeride deforme bir şey göremedim. İnşallah fiyat da güzeldir. Kaput tavan orijinal. Bagaj yarım boyalı. Sol tarafta 3 boyası var. Direkler orijinal. Direkler orijinal. Şuraya kadar boya varmış. Şuraya kadar arkadan çamurluktan şuraya kadar boya varmış. Çamurluk değişen, sağ tarafta şurada altta ufak lokal boyası varmış. Şu yarım boyalı. Şu da yarım boyalıymış. Abi 2013 model 14 çıkışlı. CLZ şöyle dışarıdan da göstereceğim arabayı. Eksperini söyledim zaten. 2013 model 14 çıkışlı demek istemişler. Büyük ihtimalle 240 bin kilometrede 455 bin TL numarası en üstte, ilgilenenler bakabilir abi. Kitapçıklarını falan koymuşlar da kitapçıklarını kimse kullanmıyor. 1.6 dizel, tüm özellikleri var. Tüm özellikleri full olarak işaretlemiş. Lastikler güzel. Dışarıdan da bu şekilde CLZ 455 bin TL. 2013 model 14 çıkışlı. Nasıl abi? Fiyat Bora 455 bin. Bora 455 bin yazıyoruz. CLZ'de 2014 model 2013 model 14 çıkışlı. Berlingo varsa gösteririz abi.
Savcılığı Honda Civic var abi. Tanıyanlar varsa. Sosyal medyadan falan. 1.5 DC SYMBOL. Şöyle abi arka taraftan göstereyim arabayı. 2016 modelmiş. 235 bin kilometredeymiş. Lastikler güzel. Lastikler, arka lastikler güzel. Önler idare eder. Kaç model dedim ben buna? 2015 mi dedim? 236 bin kilometrede. Arka park sensörü var. Eksperine boyasına değişenine bakacağım abi. Şöyle sağ tarafına da bir bakayım. Courier var mı? Courier var abi, denk geliyor. Sağ taraftan da bakıyorum. Ezik göçük herhangi bir şey göremedim. Bagajda gözüküyor mu? Şurada ufak bir ezik var. Şurada bir lokal var. Rütüş var daha doğrusu. Lokal değil de lokal yanlış olur. Yarasa ayna kapakları, kaput üstü bıyık mevcut. 1.5 DC 90'lık 2016 model 235 bin kilometrede 459 bin TL. Merhaba abi.
Collection paket 2010 model Focus 2.5 Türkiye'nin en uygun fiyatı.
Beyaz olan. Geliyorum abi. Collection paket 2011. 10. Geliyorum abi. 459 bin TL. 2016 sembolde fiyat var abi. En üstte numarası var. Hata boya değişen olarak. Kaput, tavan, bagaj orijinal. Yanlarda bir parça şurada kapıda boya var. İki değişen. Bu tarafta bir parça şurada boya var. Bir parça da şurada boya var. Bir parça da yarım var. Yani toplamda 3, 3,5 parça boya var. 2 parça değişen var abi. 90'lık 2016 235 bin kilometre 459 bin TL. Eyvallah abi. Renault 19. Bunu gösterdik, sembolü geçiyoruz abi. TR'de en uygun Ford Focus'a geçiyoruz abi. Hatchback 2010 model. Numarası en üstte 276 bin kilometrede. Şöyle etrafından da göstereceğim arabayı. Şey mi?
Teybi CarPlay falan yok, bunun için diyor.
Tamam. CarPlay'li teyip abi. Dur. CarPlay'li teyip var, onu da göstereceğim abi. Kitapçıklar önde. 276 bin kilometrede. Hata boya değişen bir şey var mı?
Kaput çamurluk, bir de arka çamurluk değil.
Kaput çamurluk, bir de arka çamurluk değişen, boya tavan altında mı?
Tavan bagaj şey boyası. Tavan altı boya diyelim.
Tavan altı boyalı, kaput çamurluk, bir arka çamurluk değişen 3 değişeni var. TR'de en uygun 2010 276 bin kilometrede 375 bin TL fiyat var. Şöyle içini göstereceğim abi. Güzel hatır sayılır CarPlay'li bir teyip var. Heh. Abi şuradan sabitleme sınırlamayı açıp kapatabiliyorsunuz. Hepsi aktif. Fonksiyonel deri direksiyon kontrol edebiliyorsunuz. Multimedyayı falan kontrol edebiliyorsunuz. Şurada 4 cam otomatik. Şu göğüs güzel yumuşak bir göğüs abi. Hani üzmez. Şurası da yine yumuşak. Koltuklarda sadece şurada bir sigara yanı var. Haricinde bir şey göremedim.
5 ileri manuel. Şu teyip var abi, CarPlay uyumlu. Dokunmatik. Ekran teyip var. Kolçak yok. Ondan sonra göğüste herhangi bir şey göremedim.
Kitapçıkları fabrikanın orijinal CD'sine kadar içinde abi.
Şu fabrikanın CD'si abi.
Şey üstteki yani.
Üstteki aynen. Arabanın içindeki bilgilerini, ondan sonra arabayla ilgili detaylı bilgileri görebileceğiniz CD. Arka kapı şu şekilde, yine de şey göremedim. Herhangi bir deforme göremedim. Koltuklar bu şekilde. Koltuklarda da deforme göremedim. Arka camlar da otomatik. Hatchback, dizel, Ford Focus. 2010 model, 275 bin kilometrede, 375 bin TL. TR'de en uygun rakam.
Pazarlık var.
Pazarlık payı mevcut. Tavan altında boya düşünebilirsiniz. Numarasını tekrar gösterip geçiyorum. Ne olur abi son?
Abi 360 olur.
360 bin TL numarası en üstte.
Türkiye'nin en uygunu. Komple boyaları, kilometre orijinal olmayanlar bu para sahibinden de var.
Kilometresi orijinal.
Evet.
Herhangi bir ticari geçmişler falan bir şey yok.
Kesinlikle yok.
Kesinlikle yok. Hasar kaydı 30 bin TL.
30.000 TL.
Ağır hasar değil. Ağır. Kaput çamurluk, bir de arka çamurluk değişen. Tavan altında boyası var diye düşünebilirsiniz. Peki. 360 bin TL. TR'den uygun Ford Focus. Tofaş ne kadar? Tofaş 185 bin TL, muayenesi dün yapıldı. Bu abi 94 model. Motor yürüyen muayyer. Muayeneden geçti. 66 plaka kedi. Geçiyoruz abi. Abi Courier soruyordunuz. Courier var. Bir dakika, kaç dakika olmuş? 1 saat 5 dakika olmuş. Benim çay zamanım gelmiş. Kalkınca şurada abi Doğan Şahin var. Peugeot 301 var. Courier var. Seat Leon var. Onlardan gösteririm. Şu tarafa geçiyorum. Duman muman sigara migara görmesin, ihlal alıyoruz sonra. Bir şey olmaz da TikTok kabul etmiyor. <laughs> Accentera var, Opel Corsa var. Ford Focus var. Devam edeceğiz abi. Peki görüşürüz arkadaşlar. Her şey için teşekkürler. 10 dakika sonra buradayım.